İstanbul'da sakin bir mahallede bir kız çocuğu yaşardı. İsmini hiç mi hiç sevmeyen hem akıllı hem de meraklıydı. Çok da konuşkandı. Anne babası ve öğretmenlere çok soru sorardı. Bir gün okul kütüphanesinde tuhaf bir küre buldu. Efhima yani efsaneler, hikayeler ve masallar ülkesinde uzanan rengarenk bir maceraya atıldı. Usta yazar Elif Şafak çocuklar için sıcacık ve sıra dışı bir hikaye yazdı. Dostluk, paylaşım, hayal gücü, kitap ve doğa sevgisiyle işlenen Sakız Sardunya sorunsuz ve keyifli bir okuma süreci vaat ediyor. Bu kitabı neden okumalıyız diyorsanız, hayal gücümüzü geliştirmek, kelime dağarcığımıza yeni kelimeler katmak için bu kitabı okuyabiliriz. Bu kitabı okuduktan sonra bendeki etkileri ise hayal gücümü çok geliştirdi. Beni yeni kitaplar keşfetmeye yöneltti. Merhaba, ben Hacı Suphiye Bölünmez İmam Hatip Ortaokulu 5C sınıfından Hayrunisa Doğan.